Birinci, uzayda su var. Bilim insanları hem Mars'ta hem de bazı uydularda donmuş su izleri keşfettiler. İkinci, Güneş her saniye dört milyon ton madde kaybeder. Bu kayıp, enerjiye dönüşerek ışık ve ısı olarak uzaya yayılır. Üçüncü, uzay genişliyor. Evren sürekli olarak genişliyor ve galaksiler bizden uzaklaşıyor. Üstelik bu genişleme hızlanıyor. Dördüncü, Jüpiter, dev bir manyetik alana sahiptir. Bu manyetik alan o kadar büyüktür ki, dünyanınkinden yaklaşık yirmi bin kat daha güçlüdür. Beşinci, uzayda fırtınalar olur. Örneğin Jüpiter'deki büyük kırmızı leke, yüzlerce yıldır devam eden dev bir fırtınadır. Altıncı, uzayda zaman daha yavaş akabilir. Einstein'ın görelilik teorisine göre, güçlü yerçekiminin olduğu bölgelerde zaman daha yavaş geçer. Yedinci, dünyanın en yakın galaktik komşusu Andromeda'dır. Andromeda galaksisi, yaklaşık iki nokta beş milyon ışık yılı uzaklıktadır ve bir gün bizim galaksimizle çarpışacak. Sekizinci, Güneş bir gün sönecek. Yaklaşık beş milyar yıl sonra güneş yakıtını tüketecek ve kırmızı dev haline gelip sonra küçülerek bir beyaz cüceye dönüşecek. Dokuzuncu uzayda yüz milyardan fazla galaksi olabilir. Evrenin büyüklüğü ve içeriği hakkında hala çok az şey biliyoruz. Ancak teleskoplarla görülen galaksi sayısı bu kadar fazla. Onuncu, bazı yıldızlar ses çıkarır. Yıldızların titreşimleri sayesinde bilim insanları, onları adeta dinleyerek iç yapıları hakkında bilgi edinebilir.